Hava sıcaklıklarının artması nedeniyle 65 yaş üzeri vatandaşlar 14 ile 20 saatleri arasında dışarıya çıkabildiler. Parklar, yeşil alanlar ise onlarla birlikte daha keyifli bir hal aldı.
Boş durmuyoruz işte. Örgümüzde geldik. Sohbet ediyorum yengem. Yengemi de haftada bir görüyorum zaten.
Ne yapalım vallahi, yeşillik göremiyorduk apartmanda.
Ne yapalım ya, ne yapalım işte.
Ya özlemez olur muyuz? Bir de yaşlı olduğumuzda evde kızım bak yanında hasta oldu.
Dışarıda vakit çok güzel. Artık içeride duramıyoruz. Havalara baksanıza. Artık çatladık patladık içerilerde. Lütfen 65 yaş üzeri kalksın.
Oturuyoruz, hava alıyoruz. Çünkü 2,5 aydan beri içeride boğulduk artık. Artık bize de izin olmasını istiyoruz.